Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kadı İyaz Hazretlerinin yazmış olduğu Şifai Şerif kitabını okuyorduk. Bugün yine inşallah yeni bir bölüme, yeni bir fasıla başlayacağız. Bu fasıl uzun. Mümkün mertebe bu faslın yarısına kadar okumaya çalışacağız. Faslımız, konumuz, başlığımız nedir? Neyin beyanı hakkında? Fi zühdihi fid dünya. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyadaki zühdü ile alakalı. Zühd nedir? Zühd, konumuz zühd. Daha önce duymuşsunuz belki. Zühd, dünyayı ve dünyanın lezzetlerini terk etmek demektir. Dünyayı terk etmek, dünyadaki lezzetleri terk etmek, buna zühd deniliyor. Ulema zühdü üç kısma ayırmış. Bir, haramları terk etmek. Haramları, büyük günahları işlememek ki bu zühd havas olan, bizim gibi normal insanların yaptıkları zühd budur. Normal insanların zühdü nedir? Büyük günahları terk etmek. Birinci kısmı. Zühdün ikinci kısmı, helal olanların fuzulisini. Helallar geniştir dairesi. Helalların birkaç tanesini yapıyor. Geri kalan helalları da terk ediyor. Helal dahi olsa onları uygulamıyor, yapmıyor. Yani haram, haram işi anlamında değil. Yani müsaade var, yapabilir, uygulayabilir, yiyebilir, içebilir ama onları uygulamıyor. Bu da hususi insanların, özel insanların zühdüdür bu. Üçüncüsü de seni Allah'tan meşgul eden, alıkoyan her şeyi terk edenlerin zühdüdür ki bu da nedir? Ariflerin, gönül ehil olan insanların zühdü de budur. Seni hangi şey Allah'tan alıkoyuyorsa, çoluk, çocuk, hanım, meşgul olmak, yeme, içme, gezmek, seni Allah'tan alıkoyan, sana Allah'tan önüne engel çıkan ne varsa bunun alanı daha çok geniş. Bu da ariflerin, gönül ehli olan insanların zühdüdür. Şimdi Efendimizin zühdü nasıldır? Nasıl olmuştur? Bize onu anlatacak. Şifai Şerif'in şerhinde şöyle bir mesele anlatılıyor. Tabi bu mesele burada ben bir isim vererek anlatacağım ama başka kitaplarda farklı bir isim verilerek de bu anlatılıyor. Büyüklerden Ebu Yezid el-Bestami, büyük Allah dostlarından Ebu Yezid el-Bestami Hazretleri anlatıyor. Diyor ki bir gün bizim mahallemizde bir genç geldi. Hacca gidiyormuş. Biz gence sorduk. Yani gence sordum. Dedim ki Senin anlayışına göre zühd nedir diye o gence sordum. Başka kitaplarda o gencin İbrahim Ethem olduğu söyleniyor. İbrahim Ethem. Ama burada isim vermediği için ben İbrahim Ethem demiyorum. Ebu Yezid Bestami diyor ki o gence, sen zühden ne anlıyorsun diyor. O genç diyor ki o genç Ebu Yezid Bestami'ye soruyor. Yanlış söyledim. Ebu Yezid Bestami gence sormuyor. Genç diyor ki Ebu Yezid Bestami'ye, siz büyük Allah dostusunuz. Zühd nedir size göre? Bunun üzerine diyor ki Ebu Yezid Bestami, biz kaybettiğimiz vakitte, yani elimizden çıktığı vakitte sabrederiz. Bulunca şükrederiz. Bir azık, bir yiyecek bulamazsak sabrederiz Mevla bize versin diye. Ne zaman bulduk? Allah'a şükrederiz. Bizim zühdümüz bu diyor. Bunun üzerine o genç diyor ki bizim Horasan'daki köpekler de aynısını yapıyor diyor. Bir farkı yok. Köpek de elinde bulamayınca bekliyor verilsin diye. Verince de seviniyor. Ne farkı var senin zühdünden bizim Horasan'ın, Belh'in köpeklerinden ne farkı var? Bunu Ebu Yezid Bestami diyor ki o zata, o gence. Peki sendeki zühd nedir? Sen ne anlıyorsun sendeki zühtten? Biz diyor kaybettiğimiz vakitte, elimizde olmadığı vakitte Allah'a şükrederiz. Bulduğumuz vakitte de başkalarına dağıtırız. Başkalarını kendimize tercih ederiz. Bizdeki zühd de bu diyor. Dolayısıyla zühd kişiye göre değişir. Ama biz burada bugün Efendimizin zühdü nasıldı onu anlatacağız ki biz de en azından onun yolundan gittiğimize göre Efendimizin zühdünden dünyaya karşı nasıl meyilliydi, dünyanın lezzetlerine karşı nasıl bir meyli vardı onu anlayalım diye. Fakat takaddeme minel ahbar, Efendimiz'i anlatan haberlerde geçti. Fi esnai hâzihi sireti, bu kitabı okurken ki 184. sayfadayız. Bu kitabı buraya okumaya gelene kadar birçok yerde haberlerde, haber dediği hadis-i şeriflerde sana geçti ki ne geçti? Ma yekfi. Aslında sana yeterli şeyler verildi. Yeterli şeyler duydun. Ve hasbuke, sana yeter anlattıklarım. Nereden? Min tekallulihi minha. Efendimizin ne kadar dünyaya karşı az meyilli olduğu, ne kadar dünyadan uzak kaldığı hakkında yeteri kadar sana bilgi verildi. Daha ve i'razihi, Efendimizin yüz çevirmesi nereden? An zehratiha, dünyanın parlaklığından, dünyanın zinetlerinden Peygamberimiz ne kadar yüz çevirmiş, Efendimiz ne kadar takva olmuş, ne kadar zühd olmuş, buraya gelene kadar yeteri kadar sana anlatıldı, bildirildi ama ben yine de sana burada Efendimizin zühdüyle alakalı birkaç cümle anlatacağım diyor Kadı İyaz Hazretleri.
Vakat muhakkak sikat ileyhi. Efendimiz'e sunuldu. Efendimiz'e verildi. Ne bihazafiriha. Dünyanın her tarafı. Yani Efendimiz'e ne kadar dünyanın her tarafı varsa, sağ, solu, önü, Efendimiz'e hepsi önüne sürüldü. Her şey kendisine sunuldu. Her şey kendisine verildi. Daha ve teradefet aleyhi futuhuha. Efendimiz hayattayken birçok fetihler oldu. Fetihler, ülkeler, devletler fethedildi. Oradan hazineler geldi. Oradan birçok nimetler geldi. Ne zamana kadar? İlâ en tuveffiye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefat edene kadar kendisine o kadar nimetler, o kadar hazineler, o kadar bolluklar geldi ki ve halbuki bak bu kadar nimetler içerisinde Efendimiz kendisine sunulmuş, verilmiş ama daha önce de geçmişti. Ve dir'uhu, Efendimizin zırhı, savaşta giymiş olduğu o zırhı var ya, merhunetün, rehin olarak verilmişti. İnde Yahudiyyin fi nafakati iyalihi. Efendimiz vefatına yakın bir zamanda 30 ölçek arpa alma karşılığında üzerindeki zırhını komşusu olan Yahudi'ye götürdü. Bana 30 ölçek arpa lazım. Ekmek yapılacak. Sana üzerimdeki zırhı veriyorum. Bana 30 ölçek arpa verir misin dedi ve ondan arpa almıştı. Yani o kadar nimetlerin bolluğun içerisinde Efendimiz, ama o zırhı Yahudi'de rehindi. Efendimizin vefatından sonra <coughs> Ayşe annemiz gitti. O 30 ölçek arpa karşındaki şeyi vererek Efendimizin zırhını aldı. Yani ne demek istiyor burada? Yani o kadar ihtiyacı, o kadar önünde imkanları olmasına rağmen zırhını rehin veriyor. Rehin ne demek? Sana şunu veriyorum, bana para lazım. Paranı getirince benim emanetimi verir misin diye. Şimdi burada ulema diyor ki Yahudi olan birisine emanet olarak zırh verilir mi? Zırh nedir? Bir savaş giysisidir, kıyafetidir. Zırhı giyiyorsun, savaşta zırhlı, kurşun geçirmeyen kıyafet diye düşünelim. Kurşun geçirmeyen bir o şekilde zırh o demektir. Üstüne başına giyiyor. Eğer karşındaki Yahudi savaşa meyilli bir Yahudi değilse veya küffar değilse, işte elden ayaktan düşmüş, evinde oturuyor, böyle genç değil, dinamik değil, sana zarar verecek değil. Böyle bir durumda karşındaki düşman da olsa burada savaş giysisini vermiş kendisine. Normal bir şey vermemiş yani. İşte normal bir kitabını veya da değerli bir eşyasını, saatini vermemiş. Kendisi onu giyip savaşa gidip Müslümanlara savaşabilir. Böyle bir durum olduğu vakitte buradan da çıkıyor ki hüküm olarak, fıkıh olarak böyle bir durumda Yahudi dahi olsa zırhını bu şekilde kendisine hibe olarak, hibe değil rehin olarak ne yapabilirsin, verebilirsin diye.
Şimdi burada ve huve yed'u ve yekul, Efendimiz buna rağmen bu kadar imkanların içerisinde olmasına rağmen Allahu Teala Hazretlerine şöyle bir duada yapıyordu. Allahümme ceal rizka ali Muhammedin kuten. Ya Rabbi, Muhammed Aleyhisselam'ın alini, ya sadece beni değil, beni ve bana en yakın aileme rızık olarak ver. Neyi ver? Kuten. Zaruret miktarı en az ne kadar bir insan doyuyorsa, karnı doyuyorsa, Ya Rabbi ben senden rızık olarak bunu istiyorum diye dua etmiştir. Yani ben fazlasını istemiyorum. Evime bir azık girsin, yemek girsin. Karnımız neyle doyuyor? Bu yeterlidir. Dolaplar, buzdolabılar, her taraf dolmasına gerek yok ya Rabbi diye Efendimiz dua etmiştir. Bu duayı da her zaman kendimizde bulundurmamız gerekiyor ki Efendimiz o kadar saraylar fethedildi. O kadar köşkler fethedildi. O kadar araziler kendisine verildi. Ama Efendimiz bunların hepsini Müslümanların daha sonraki savaşlarda Müslümanların ihtiyacı olur, zor durumda olur diye, ki malum biliyorsunuz ganimetin 5'te biri Peygamber Efendimiz'e aittir. Ganimetin 5'te biri. Ganimet alınmış savaştan 5'te biri Efendimiz alabiliyordu. Sadaka almıyordu. Zekat yoktu. Ama ganimetten 5'te birini alıyordu. <clears throat> O 5'te birinden Efendimiz ne yapıyordu? Ev ahalisi ne kadar gıda ile geçinebiliyorsa onu alıyordu, yiyordu. Geri kalanı yine kenara koyarak yarın bir gün Müslümanların, ordunun ihtiyacı olur, orada kullanılsın diye kenara koyuyordum. Şimdi bir hadis-i şerif anlatacak burada. Haddesena Süfyan ibn Asi ve Hüseyin ibn Muhammed el-Hafiz vel Qazi Ebu Abdullah Teymi kalu haddesena Ahmed ibn Ömer haddesena Ebu Abbas el-Razi haddesena Ebu Ahmed el-Culudi haddesena Ebu Süfyan haddesena Ebu Hasan Müslim İbn Haccac haddesena Ebu Bekir Ebi Şeyb <clears throat> haddesena Ebu Muaviye anil A'meş an İbrahim anil Esved an Aişe. Kadı Hazretleri burada hadis-i şerifi rivayet ederken yani senetlerini zikrediyor ki bunlar bilinen zatlar. Bak ben bir hadis-i şerif sana aktaracağım ama bu bundan, bu bundan diye her birinin uzun izahatı var bu ravilerin. Ben o raviye girmiyorum. En sonki ravimiz kimdir? Ayne Aişe'te radıyallahu anh. Hazreti Ayşe rivayet, Hazreti Ayşe annemizden geliyor bu rivayet. Ne diyor? Galet. Buyurdu ki Ayşe annemiz. Ma şebi'a Resulullah selâsete eyyamin. Efendimizin karnı 3 gün doymadı. Ne olarak? Tibâen. Peş peşe 3 gün karnının doyduğu bir gün yoktu. Nereden ama? Min hubzi bürrin.
Ekmek, buğday, un. Yani ekmek olarak karnı peş peşe 3 gün doymadı. Bir gün doymuşsa bir gün doymadı. 2 gün doymuşsa bir gün ara verdi. Yani 3 gün peş peşe vefat edene kadar karnı 3 gün peş peşe doymamıştır. Hatta maza, ne zamana kadar? Lisebilihi, yoluna gidene kadar. Yoluna giderken kasıt burada yani vefat edene kadar. Ayşe annemiz buyuruyor ki Efendimiz vefat edeceği güne kadar, vefat edene kadar hiçbir zaman karnı 3 gün peş peşe doymamıştır diye buyuruyor. Ve fi rivayetin uhra, yine Ayşe annemizin buna benzer başka bir rivayetinde ise min hubzi şairin demiş, arpadan bahsetmiş. Min hubzi şairin, min hubzi şairin ve yevmeyni mutevaliyeyni. Başka bir rivayette 2 gün peş peşe karnı doymamıştır. Eğer velev şa'e, Efendimiz isteseydi ne olurdu? Le'atahu, Allahu Teala Hazretlerine kendisine verirdi. Ma la yahturu bibalin. Akla, hayale, düşünceye gelmeyecek olan nimetleri, kalbe, akla, fikre, hatıra gelmeyecek olan şeyleri Mevla kendisine zaten verirdi. İsteseydi. Ama Efendimiz ne yaptı? Hiçbirisini istemedi. Hep dağıttı. Hep ona asar deniliyor. Hep dağıttı, hep dağıttı. Eve ne yetti? Bazen evine yettiği bir şeyi koymuştu. Ama kapı çaldı, istendi, onu da verdi. Onun için ne diyor? Bir rivayette 2 gün, başka bir rivayette 3 gün peş peşe Efendimizin karnı doymamıştır. Peki Efendimiz ne bıraktı o zaman arkasına vefat ederken? Hani mirastan bahsediyoruz ya, işte şunu bıraktı, bunu bıraktı, miras, ev, arsa, arazi, araba, ne bıraktı? Onu anlatıyor. Vakalete Ayşetü, yine Ayşe annemiz anlatıyor ki bu hususta <clears throat> Ma terake Resulullah, Efendimiz bırakmamıştır. Ne bırakmamıştır? Dinaren ve la dirhemen. Dinaren gümüş, dirhemen altın. Yani ne altından dinar, ne gümüşten dirhem, ve la şaten. Arkada bir koyun da bırakmadı, sığır da bırakmadı. Ve la ba'iren, ve la ba'iren, bir katır da bırakmadı. Yani ben gidiyorum, şurada birkaç tane koyun var, bunlarla idare edin. Burada birkaç tane katır var. Katırlarla iş görün, çalıştırın, bir şeyler yapın, rızkınızı kazanın. Altın, gümüş, hazineler önüne serildi. Bütün hazineler. Ama 5'te bir hakkı da var. Yani helal olan hakkı da var. Sadaka değil, zekat değil. Kendi hakkı da var. Buradan da işte kenara biraz bir şeyler koyayım. Kaç tane çocuk var? Bu çoluk çocuk gerçi çocuklar kalmadı. Fatıma annemiz kaldı gerçi de. Ayşe annemiz kaldı. Öbürlerinin hepsi vefat ettiler. Efendimiz hiçbirisini bırakmamıştır. Bundan dolayı Abdullah İbni Abbas buyuruyor ki Peygamber Efendimiz vasiyet ettiği vakitte hiçbir şey bırakmamıştır diye Şialar, Şia mezhebindeki olanlar buradan diyorlar ki <clears throat> Efendimiz vefat ederken arkasında Hazreti Ali radıyallahu anh'ı arkasına mirasçı, vasi olarak bırakmıştır. Yani demek istiyor ki onlar bozuk mezhep görüş olarak, yani Efendimiz'den sonra Hazreti Ali radıyallahu anh gelir. Ebu Bekir Sıddık, Ömer radıyallahu anh, Osman radıyallahu anh gelmez. Bu tamamen uydurmadır. Aslı olmayan, hiçbir kitapta da sabit olmayan bir şeydir bu. Bunu böyle bilelim. Ve fi hadisi Amr ibn Haris, başka bir rivayette ise şimdi yeme içme altın yok, gümüş yok, şaat yok, koyun yok, sığır yok, hiçbir şey yok, bırakmamış. Ama bıraktığı şeyler var. Bakalım ne bırakmış? Onu söyleyecek. Ve fi rivayetin <clears throat> ve fi hadisi Amr ibn Haris, Buhari'de geçen bir hadis-i şerif. Bu Efendimiz bırakmıştır. Ne bırakmıştır? Ma terake, hiçbir şey bırakmadı. İlla silahahu. Silahını bıraktı. Silahtan kasıt burada kılıçtır. Bir rivayette Efendimizin <clears throat> 9 tane kılıcı vardı. Her bir kılıcın bir adı vardı. Mesela benim kılıcımı getirin deyince kılıcımı getirin demiyordu. <clears throat> Başka siyer kitaplarında <clears throat> bunlar tek tek zikrediliyor. Nasıl ki şahıslara isim veriliyor. Efendimiz de giysisine, kıyafetine, sarıklarına, cübbelerine, kılıçlarına isim vermişti. Bir isim veriyor. İsim denilince hani yeşil, mavi, kırmızı dermiş gibi o isimden o kılıcı anlaşılıyordu. Arkada kılıç bıraktı. Çünkü cihat kıyamete kadar devam edecek. Bu bir azık değildir. Bunu bırakıyorum, bu çok değerli, bunu satın, parasını yiyin anlamında değil, kullanın diye. Bir rivayete göre 9 tane kılıcı vardı. Onları bıraktı. 7 tane zırhı vardı. 3 tane miğferi vardı. 5 tane mızrağı vardı. Ve bir tane de sancak vardı. Siyah bir sancak. Siyah sancakta da La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyordu. Sancak savaşta gidildiği vakit ön tarafta gidilen. Bunlar savaş aletleridir. Savaş kıyafetleri, giysileridir. Bunları bırakmıştır. Daha neyi bıraktı? Ve bagletehu. Demin yukarıda dedik. Yukarıda ba'ir denilince, yukarıda ba'ir dedik ya koyundan sonra o büyükbaş hayvandır. Katır değildir. Düzeltelim orayı. Koyun bırakmadı. Arkada büyükbaş hayvan, yani sağılacak, kendisinden istifade edilecek bir büyükbaş hayvan bırakmadı. Silah bıraktı. Yani kılıcını bıraktı. Daha neyi bıraktı? Ve bagletehu, katırını bıraktı. O katırın adı bir rivayette Düldül'dür. Düldül. Dişleri dökülene kadar yaşamıştır. Hatta Deniliyor ki kitaplarda Hazreti Ali radıyallahu anh Hazreti Muaviye radıyallahu anh'la savaşa girdiği vakitte Hazreti Ali radıyallahu anh bu düldülün üzerindeydi. Efendimiz'e kendisine Mukavkis tarafından hediye edilen bir katırdı bu. O da Hazreti Ali dönemine kadar da bu katır yaşamıştır. Bu katırı da bıraktığı niye? Çünkü katır da sefere gidildiği vakitte, cihada gidildiği vakitte bir binek aletidir, binektir. O da savaş aletlerine giriyor. Onu bıraktı. Ve arzan cealeha sadakaten ve bir arazi bıraktı. Arazi. Dedik ya hani gayrimenkul bırakmamıştı. Öyle arazi ki cealeha sadakaten. Ben bir arazi bırakıyorum. Fedek. Fedek arazisini Şialar çok kullanırlar. Bu kelimeyi çok gündeme getirirler. Fedek arazisiyle alakalı. Bunun meselesi uzundur. Fedek ve başka bir arazi daha var. Fedek bir tane daha var ismi. O arazi, iki araziyi bıraktı. Bu iki araziyi de İslam ordusuna herhangi bir şey lazım olduğu vakitte Müslümanların menfaatına, faydalanmasına kullanılsın diye, yani ben size arazi veriyorum. Bu araziyi alın, paylaşın, edin, daha sonra değerlendirin, şunu yapın, bunu yapın değil. Arazi bırakıyor ve cealeha sadakaten ve sadaka olarak. Yani bunu bıraktım. Ne demek sadaka? Yine Müslümanların menfaatına kullanılsın. Size vermiyorum. Hanımım sana vermiyorum. Kızım sana vermiyorum. Bundan istifade et demiyorum. Müslümanların menfaatına bunu kullan diye ne yapmıştır? Arazi bırakmıştır. Ne bıraktı yani? Silah bıraktı. Katırını bıraktı ve sadaka olarak kullanılsın diye bir arazi bıraktı. Sonra bir rivayette başka bir tane daha katırı vardı. Fizza diye. Onu da Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a hibe etmiştir Efendimiz. <clears throat> Yani birisini Hazreti Ali radıyallahu anh kullandı. Düldül denilen. Öbürü de Fizza'dır o katırın adı da. Onu da Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a vermiştir. Ve kendisine düşen, gelen ne kadar arazi varsa hiçbirisini kendi mülküne geçirmedi. Hepsini vakıf malı yaptı. Vakıf malı yapıldığı vakitte ne demek bu? Ümmetin malı demek. Ümmete ait demek. Bir yer, bir cami, bir dernek. Vakıf malıysa burada şahısların bir şeyi yoktu, fonksiyonu yoktu. Buraya bir şey olduğu vakitte buranın eşyaları var diyelim. Eğer mülk vakıf malına geçmemişse burada şahıs almış oluyor. Efendimiz de bunlar her ne kadar beşte bir olarak ganimet olarak kendisine gelmiş olsa da yine bunları mülküne geçirmedi. Bunları vakıf olarak verdi. Peygamberler miras olarak arkada hiçbir şey bırakmazlar. Peygamberler arkalarında miras olarak kitap ve sünneti bırakırlar. Benden önceki peygamberler de bu şekilde hiçbir miras arkada bırakmadıkları için ben de kendime miras olarak hiçbir şey bırakmıyorum. Sadece kitabı, Kur'an-ı Kerim'i ve anlattıklarımı bırakıyorum demiştir. Ayşe annemiz buyuruyor ki yine Galet Aişetü Velakat mate, Efendimiz vefat ettiği vakitte fi beyti. Velakat mate ve mate fi beyti. Efendimiz Ayşe annemizin evi, Hücre-i Saadet. Hanımlarının hücre-i saadetleri, odaları vardı. Efendimiz vefat ederken Mescid-i Nebevi'ye bitişik olan Ayşe annemizin eviydi. Efendimiz vefat etti. Ve mate fi beyti, benim evimde vefat ettiği vakitte ve ma fi beyti şey'un. Evimde hiçbir şey yoktu. Nasıl bir şey? Ye'kuluhu zu kebidin. Yani bir canlının, canlı bir varlığın, canlı varlık denilince bu hayvan da olabilir. Yani bir kedi de olabilir. Yani kediye, hayvana, köpeğe bırak, onlara vereceği bırakın. Yani insanı vereceği bırakın, onlara verecek bir şey de yoktu yani. Böyle bir evdi. İlla şatra şairin, bir arpa, yarım bir arpa pay vardı. Arpa ekmeği, unu. Nerede? Fi raffin li. Bak burada raf geçiyor. Arapça bir kelime bu. Neredeydi o? Fi raffin li. Bana ait olan bir raftaydı. Rafı tarif ederken evin içerisinde duvara tahtadan yapılan bir şeydir diyor. Yani raf kelimesi Arapçadan geliyor. Rafın üzerinde, yani mutfakta, yani yemeğin yenildiği rafın üzerinde sadece yarım arpa vardı. Yarım arpanın dışında vefat ettiği vakitte mutfakta, evde yenecek hiçbir şey yoktu. O kadar varlığın içerisinde Cibril Emin geliyor. Dua, iste benden şu Uhud'u altına çevireyim ve sen nereye giderse seninle beraber gitsin diyor. Hep altın yanında. Hani malın mülkün yanında gidersin ya bir yere. Yani bu yanında olsun, ihtiyacın olmasın. Efendim buna rağmen ben bu dünyaya bunun için gelmedim. Günlük karnımı ne doyuruyor onun için geldim. Günlük karnımı doyuranın dışındaki şeyler fuzulidir. Diğer hiçbir şey istememiş. 3 gün, 2 gün peş peşe karnı doymamış. Böyle bir peygamberin ümmetiyiz. Allah'a şükredelim. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda, geri kalan bankamızda, orada burada hala açız, hala sıkıntıdayız, hala zordayız, hala hep böyle şikayet halindeyiz. Şikayet halinde olursak Allah-u Teala Hazretleri bize verdiği nimetleri elinden alır. Ama şikayet halinde olmazsak, Mevla sana bir nimet vermiş, bir güzellikle vermiş. Elhamdülillah Allah-u Teala Hazretleri daha önce de geçti. Kuluna verdiği nimeti üzerinde görmeyi seviyor. Üzerinde görmeyi severken böbürlenmek için, yeryüzünde böyle kibirlenerek yürümek için değil. Mevla bir nimet verdi, istifade ediyorum ve istifade edilmesi gereken kimler varsa bunlara da yardımcı oluyorum diye o nimeti o şekilde kullanırsak o zaman o nimetin şükrünü ifa etmiş oluruz. Allah-u Teala Hazretleri bizleri Efendimizin yolundan ayırmasın. Bir dahaki dersimizde inşallah başladığımız bu bölümü bitiririz. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.